Evet, sura oldu. Hızlı bir şekilde eve giriyoruz. Görüyorsunuz. Kolamızı aldık. Herkes, çoluk çocuk sura hazırlığında hızlı bir şekilde yapılması gerekiyor.
Sura hazırlı.
Ve girmesi gerekiyor. Suramızı görüyoruz.
Cenaze bekle, sura bekle.
Suramız, suramızı bekliyoruz, öyle diyorlarmış. Cenaze bekler, sura beklemez diyorlar.
Şey gibi.
Evet, görüyorsunuz.
Ne var anneciğim, ne var?
Su yapıldı. Evet, ne yaptı bakalım, ne konmuş buraya.
Ne suyu? Cacık.
Oo, cacık.
Kola.
Evet, kolalarımız geldi. Reklam yapmayalım. Kapatın kapatın böyle.
<laughs> Sura gelmedi daha hemen.
Reklam reklam yok. Reklam yok kolalarımız. Kol.
Sura gelmedi ortaya.
Evet.
Sura gelmedi.
Suralarımız gelmedi hala. Bu ne? Bu ne?
Suranın suyu.
Suranın suyu. Görüyorsunuz. Kırık kollu kızım da hazır bekliyor.
Yemeğim nerede?
Evet, sura hemen hadi hadi gari hadi artık soğuyor. Sura soğuyor çabuk.
Yemeğim
Çabuk sura soğuyor.
Bak suru, sura sobanın üstünde soğumaz.
Evet. Aha. Çocukları görüyorsunuz, sabırsızlığını görüyorsunuz çocukların.
Yemeğim nerede?
Çocukların sabırsızlığını görüyorsunuz hemen. Yani sura, sura parçalamak istiyorlar. Evet, reklam yapmayalım, reklam yapmayalım. Şöyle kollarını şeylerini kapatın, reklam yapmayalım. Reklam yok.
Reklam yok.
Evet.
Ben yapıyorum.
Yapma, yapma reklam.
Hadi abi, ne yapıyorsun sen?
Evet. Evet, suramız burada.
Babam da salata yapıyor. Gel getir onu çekti.
Evet, babam da burada bir hazırlık var. Hızlı şeyimiz, e, müfettişimiz de roka hazırlıyor kendine.
Roka yapıyor.
Evet, görüyorsunuz. Bakın, roka salatasını kendi hazırlıyor elleriyle.
Limon sıkıyor.
Evet, limonlar, limonlar roka salatasına.